Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Artık sona doğru yaklaştık. Bakalım yıllara göre soru dağılımı nasıl oldu? Peki biz neler söyleyeceğiz sizin için? İlk olarak bilmem gereken arkadaşlar, içeriğimiz neyi kapsayacak? Çıkmış sorulara göre konu soru dağılımlarını, iki bin yirmi iki T Y T A Y T tarih soruları alt başlıklarının önceki senelerle ilişkilendirilmesini, soru tahmin renklerinin anlamları nelerdir peki dersek, kırmızı rengi görürsen yüzde seksen ve üzeri şeklinde soru gelecek anlamına. Mavi rengi görürsen arkadaşlar yüzde elli ile yüzde seksen arası. Turuncu soru ise tahminleri ise çıkma olasılığı yüzde ellinin altında olan sorular anlamına gelmektedir. Hadi gelelim yıllar içerisinde Ö S Y M bize sorular olarak neler sormuş. İlk olarak arkadaşlar T Y T'de iki bin on birden iki bin on yediye kadar tarih ve zamandan birer soru gelmiş. Sonrasında ilk ve orta çağlarda Türk dünyasında iki bin on bir ve iki bin yirmi bir yıllar arasında kesin birer soru gelmiş. İslam medeniyetinin doğuşunda ise iki bin on bir iki bin on yedi yıllar arasında ise birer soru gelmiş. iki bin on iki iki bin yirmi bir yılları arasında ise Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri ile ilgili bir soru gelmiş. Geldim Beylikten Devleti Osmanlı siyasetinde iki bin on birden iki bin on dokuza kadar arkadaşlar birer soru iken iki bin on yedi yılında iki soru olarak gelmiş. Geldim Dünya Gücüne Osmanlı ise iki bin on bir iki bin on yedi yılları arasında ise birer soruyla karşımıza çıkacak. iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında ise değişim çağında Avrupa ve Osmanlı'dan birer soru, iki bin on bir iki bin yirmi bir yılları arasında ise uluslararası ilişkilerde denge stratejisi bin yedi yüz yetmiş dört bin dokuz yüz on dört yılları arasındaki yaşanan olayları gördük. Burada arkadaşlar bakın iki bin on birde iki soru, iki bin on dörtte iki soru, iki bin on beşte iki soru olarak gelecek. yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve dünyada iki bin on birde üç soru, sonrasında arkadaşlar iki bin on beşte iki soru, iki bin on altıda iki soru, iki bin on yedide iki soru iken on sekiz ve yirmi yıllar arasında ise birer soru olarak gelmiş. Geldim arkadaşlar milli mücadeleye. iki bin on bir ve iki bin yirmi bir yılları arasında arkadaşlar milli mücadeleden sorular gelmiş. Ama yoğun olarak gelirken bir anda soru sayıları azalmaya başlamış. iki bin on birde arkadaşlar iki, iki bin on ikide dört, iki bin on üçte üç, iki bin on dörtte iki, iki bin on altıda ikişer soru olarak gelirken diğer yıllarda ise birer soru olarak T Y T'de karşımıza çıkacak. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı ise iki bin on bir ve iki bin yirmi bir yılları arasında soru dağılımları çok farklı olacak. iki bin on birde beş soru, on ikide beş soru, on üçte dört soru, yine arkadaşlar on dörtte dört soru, on beşte beş soru, on altıda üç soru, on yedide dört soru iken bu soru sayıları on dokuz ve yirmi bir yıllar arasında birer soruya inmiştir. Geldim toplamda arkadaşlar Ö S Y M iki bin on birde on yedi soru sorarken artık T Y T'de beşer soru ne yapmaktadır? Gelmektedir. Yani T Y T'nin dağılımı bu şekilde. Geldim arkadaşlar A Y T'de neler var? Bunlara bakalım.
Arkadaşlar A Y T'de tarih ve zaman iki bin on iki yılından iki bin yirmi bir yılına kadar birer soruyla karşımıza çıkacak. Sonrasında arkadaşlar insanlığın ilk dönemlerinde iki bin on üç ve iki bin yirmi bir yılı arasında genelde soru gelmiş. iki bin on iki iki bin on yedi yılları arasında Orta Çağ'da dünyada birer soruyla karşımıza çıkacak ama iki bin on altıda iki soru göreceğiz. iki bin on bir ve iki bin yirmi bir yılları arasında yine ilk ve Orta Çağlarda Türk dünyasında sorular ne yapmıştır? Gelmiştir. Geldim geçmiş senelerdeki A Y T'ye devam edelim. İslam medeniyetinin doğuşu iki bin on üç ve iki bin yirmi bir yılları arasında birer soru olarak gelecek. Daha sonrasında Türklerin İslamiyet kabulü ve ilk Türk İslam devletleri on dokuz ve yirmi bir yılları arasında soru olarak geldi. Yine on bir arkadaşlar ve on sekiz yıllar arasında. on bir ve on dokuzda yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'sini, yani arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti'nin sorularını göreceksiniz. Geldim arkadaşlar on bir ve yirmi yıllar arasında Beylikler Devleti Osmanlı siyaseti ile ilgili sorular. Geldim iki bin yirmi yılında ise devletleşme sürecinde savaşçı ve askerlerle ilgili bir soru. on bir ve on beş yılında dünya gücü Osmanlı ile ilgili birer soru. Yine yirmi bire kadar arkadaşlar soru olarak gelmiş. iki bin yirmi bir yılında Sultan ve Osmanlı Merkezi Teşkilatı ile ilgili bir soru. on bir ve yirmi bir yıl arasında değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyasetini. Sonrasında arkadaşlar değişim çağında Avrupa ve Osmanlı iki bin on iki ve iki bin yirmi bir yıl arasında. on bir ve yirmi bir yıl arasında uluslararası ilişkilerde denge stratejisini arkadaşlar soru olarak geldiğini görüyoruz. on dokuz ve yirmi yılında sermaye ve emekle ilgili birer soru gelmiş. Yine on bir ve yirmi bir yıl arasında yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya diye adlandırdığımız bölümle ilgili sorular gelecek. iki bin on iki ve iki bin on yedi yılları arasında inkılap tarihi ve tüm konularla ilgili arkadaşlar birer soru ne yapmıştır? Gelmiştir. Yine milli mücadele döneminde ise arkadaşlar on altı ve yirmi bir yıl arasında sorular yoğun olarak gelecek. on altı ve yirmi bir yıllar arasında Atatürkçülük ve Türk İnkılabı ile ilgili yine yoğunsal bir soru görüyoruz. on sekiz yılında ise iki savaş arasında dönemde Türkiye ve dünya ile ilgili sadece bir soru. iki bin on bir iki bin on sekiz yılları arasında arkadaşlar yine soru sayıları artmış ama iki bin on sekiz yılında tek bir soruya inecek. Yine iki bin on sekiz yılında yirmi birinci yüzyılın eşiğinde Türkiye ve dünya ile ilgili bir soru. iki bin on bir iki bin on altı yıllarında Soğuk Savaş dönemi ile ilgili arkadaşlar yoğun bir soru. Sonrasında yumuşama döneminde iki bin on bir ve iki bin on altı yıllarında bir soru. on bir ve on altı yıllarında ise küreselleşen dünya ile ilgili birer soru ne yapmış? Gelmiş. Toplamda arkadaşlar iki bin on bir yılında kırk dört soruyken sonrasında iki bin on yedide otuz iki soruya, on sekizde on soruya, on dokuz, yirmi ve yirmi bir yıllarında ise yirmi bir soruya ne yapmıştır? Denk gelmekte. Ama yirmi bir soru dediğim zaman şu şekilde düşüneceksiniz. Sosyal biri eşit ağırlıkçılar sorumluyken sosyal iki kısmı ise sözel öğrencilerin önemli kılması gereken soru kısımları olarak ne yapılmakta? Bilinmekte diyeceğiz. Hazırsanız biz de sizin için soru tahminleri hazırladık. Bakalım neler var, nelerin gelmesini bekliyoruz. Onlardan söz edelim.
İlk olarak arkadaşlar benim A Y T'de beklediğim tarih ve zamanla ilgili bir sorunuz var. Peki bu soru S O S birden mi S O S ikide mi gelir dersiniz. Tahminimce arkadaşlar S O S ikiden geleceğine inanıyorum. Neyi sorabilir arkadaşlar dersek eğer, ilk olarak unutmuyorsun tarihte arkadaşlar yardımcı kaynaklardan, bilim dallarından bahsedeceğiz. Arkeoloji, diplomasi, nümizmatik, epigrafya gibi unsurları gördüğünüz zaman ÖSYM bunu soru olarak sorabilir. Peki biz bunu çok iyi bilebilir miyiz? Çok rahat bir şekilde bilebilirsiniz. Nümizmatik dediğim zaman para gelecek aklınıza. Diplomatik dersem devletler arasındaki arkadaşlar antlaşmaları, fermanları, beratları inceleyecek. Yine geldim arkadaşlar. Heraldik dersem arma bilimi olarak adlandıracaksınız. Arkeoloji dersem kazı bilimi olarak adlandıracağım. Bununla ilgili bir soru bekliyorum. Geldim. iki bin yirmi birde soru sayısının bir tane insanı ilk dönemleriyle ilgili bir soru geleceğine inanıyorum. Peki neyi sorabilirler arkadaşlar? Tarihte arkadaşlar ilk yerleşim yerlerini sorabilirler. Neresi buralar peki? Diyarbakır'da Çayönü'nü sorar, der ki ilk köy yerleşim yeri neresidir dersin. İlk şehir yerleşimi neresidir derse arkadaşlar Konya Çatalhöyük diyeceksin. İlk ibadet yeri neresidir dersem Şanlıurfa bölgesinde bulunan Göbekli Tepe'yi sorabilir. Geldim. Bununla ilgili arkadaşlar değerlendirmeler yapabilir. Uygarlıklarla ilgili soru sorabilir. Hangi uygarlıkları sorabilir? Hititleri sorabilir. Babilleri sorabilir. Bunun içerisinde yapılan kanunları, yine yazılı hukuk kurallarını sana soru olarak ne yapabilir ÖSYM? Sorabilir değerli arkadaşlar. Geldim benim hem T Y T'de hem de A Y T'de soru olarak beklediğim ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Şimdi değerli arkadaşlar ilk ve orta çağlarda Türk dünyasının namı diğer ilk Türk devletleri diye biliyorsunuz. Asya Hun Devleti'ni bakın unutmayın. Asya Hun Devleti'ni sorabilir. Göktürkleri sorabilir arkadaşlar ve Uygurları ne yapabilir? Sorabilir. Hemen kısaca şöyle bir örnek verelim. Asya Hun Devleti dediğim zaman aklınıza Metehan gelecek. Metehan dediğim zaman ilk düzenli orduyu, ilk vatan kavramını, ilk teşkilatçı yapıyı, Türk tarihinin ilk arkadaşlar devletini, aynı zamanda Çin'i sürekli seferler düzenleyerek Çin'i vergiye kattığını ama topraklarını kendine katmadığını, yani asimile olmamak istediğini. Yine arkadaşlar bu dönemde Asya Hunlara ait Oğuz Kağan Destanı'nın olduğunu ne yapmalısın? Bilmelisin. Göktürkler dediğim zaman unutmuyorsun, Göktürkleri bir ve iki olarak iki kısma ayırmak zorunda kalacağım. Birinci Göktürk Devleti dersem arkadaşlar en parlak dönem Mukan Kağan zamanı. Yine bu süreç içerisinde İpek yoluna hakim olabilmek için Sasanilerle işbirliği yaparak Akunları, yine Bizans'la işbirliği yaparak ise arkadaşlar Sasanileri ne yapmışlardır? Zayıflatmışlardır diyeceksiniz. Yine Göktürkler Çinlilerin entrikaları sonucu yıkılmış, yıkılmasından sonra Çin'in esaretin altına girerek Kürşat ihtilali sonrasında bağımsızlığını kazanmıştır. Kutluk Kağan önderliğinde bağımsızlığını kazanan ikinci Göktürkler Kutluk Kağan'a İlteriş lakabını vermiştir. Peki İlteriş lakabı nedir dersek derleyen ve toplayan anlamına ne yapmaktadır? Gelmektedir. Göktürklerin önemi nedir dersek Türk adıyla kurulmaları, kendilerine özgü alfabelerinin olmaları. Yine arkadaşlar bir ihtilal sonucu kurulmaları, Göktürk Devleti'nin milliyetçi bir karaktere sahip olduğunu ne yapmalısın? Bilmelisin. Uygurlara gelelim. Uygurlar dediğim zaman arkadaşlar aklınıza ne gelecek? Gök Tanrı inancını terk ederek Maniheizm dinini benimsemiş, Maniheizm öğretilerine inanarak göçebe yaşam tarzını bırakmış ve yerleşik hayata geçmiştir. Ve Türk tarihinde yerleşik hayata geçerek uygar bir devlet olan ilk Türk devleti diyebilirsiniz. Neden uygar dedim? Türk tarihinin ilk kütüphanelerini, ilk arkadaşlar matbaasını, yine arkadaşlar bu süreç içerisinde Türk tarihinin ilk mimari eserlerini de Uygurlar ne yapmıştır? Vermiştir diyeceksiniz. Şimdi geldim T Y T A Y T tarihte İslam medeniyetinin doğuşu. Aslında ben arkadaşlar hem T Y T'de hem A Y T'de soru beklemiyorum ama şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Neden? Çünkü size T Y T'de din kültüründen bir soru gelecek beş tane. Bu sorunun içerisinde genelde Ö S Y M iki tanesini tarih sorusu olarak ne yapabilir? Sorabilir. O yüzden de dikkat etmeniz lazım. Peki nelere dikkat etmem gerekiyor? Peygamber Efendimizin arkadaşlar yaptığı savaşları, Dört halife döneminde gerçekleşen arkadaşlar teşkilatlanma çalışmalarını ne yapmalısın? Bilmelisin. Emevler döneminde uyguladıkları mevali politikasının köleci bir politika olduğunu, Abbasiler döneminde ise İslam Rönesansı'nın yaşanarak birçok eserin arkadaşlar Yunan, Latince eserlerin Arapçaya çevrilerek bir İslam Rönesansı yaşattıklarını, hoşgörü politikası izleyerek Türklerin Avasım ve Samara adı verilen şehirlerde arkadaşlar konuşlandığını ve Abbasi'nin koruyuculuğunu üstlendiğini ne yapmalısın değerli arkadaşlar bilmelisin. Ama dedim ya, din kültürüyle ilgili İslam medeniyetinin doğuşuna dikkat etmelisiniz. Geldim arkadaşlar. Türklerin İslamiyet kabulü ve ilk Türk İslam devletleri ilgili hem T Y T'de hem A Y T'de soru bekliyoruz arkadaşlar. Peki neleri sorabilir? Üç tane devlete dikkat etmeniz lazım. Peki bunlar kimlerdir dersek? İlk olarak arkadaşlar Karahanlı Devleti. Karahanlı Devleti'nden sonra kim diyeceksin? Gazneli Devleti ve en son olarak da Büyük Selçuklu Devleti'ne ne yapmalısın? Dikkat etmelisin. Karahanlı dediğim zaman Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk İslam devleti olarak bilinmesinin yanı sıra eski Türk devlet geleneğini devam ettirmiş. Aynı zamanda arkadaşlar neyi bileceğiz dersek ülkelerini doğu ve batı şeklinde yönetmiş, yani eski Türk devlet geleneğine devam etmişlerdir. Abdülkerim zamanında İslamiyet arkadaşlar kabul edilmiş. Aslında Abdülkerim kimdir dersek Satuk Buğra Han diyeceksiniz. İslamiyet'i kabul ettikten sonra Satuk Buğra Han ismini alacak ve Türk tarihinin ilk burslu eğitimini de Karahanlılar vermiş. Bu da arkadaşlar sosyal devletçiliğin Karahanlılar'da geliştiğini ne yapmaktayım? Görmekteyim. Geldim Gazneliler dersem aklınıza ne gelecek dersek Gazneli Mahmut'u bileceksiniz. Hindistan Fatih diyeceğim. Neden Hindistan Fatih diyorum? Hindistan'a on yedi defa sefer düzenlemiş ve Hindistan'ın Müslüman olmasını ne yapmıştır? Sağlamış. Yetmemiş arkadaşlar. Bu süreç içerisinde Abbas halifesini baskı altından kurtararak Türk tarihinde ilk kez sultan unvanını kullanan Türk hükümdarı olarak tarih sahnesine adını yazdırmıştır. Gaznelileri unutmuyorsunuz, Büyük Selçuklu Devleti ile yapılan Dandanakan Savaşı sonrasında zayıflamış ve Gazneliler Afganistan'ın yerli halkı Gurlar tarafından ne yapılmıştır? Yıkılmıştır. Büyük Selçuklu dediğim zaman da aklınıza üç tane hükümdar gelecek. Peki kimdir bu üç tane hükümdar? Birisini arkadaşlar Tuğrul Bey, diğerini arkadaşlar Sultan Alparslan. Alparslan'dan sonra da Sultan Melikşah ya da bir şey daha söyleyelim, Sultan Sencer olarak ne yapacağız? Bileceksiniz. Tuğrul Bey arkadaşlar bin kırk yılında devletin resmen kuruluşunu tamamlamış. Aynı zamanda Anadolu'nun ilk keşiflerini ise Tuğrul Bey Pasinler Savaşı'yla gerçekleştirmiştir. Aynı zamanda Abbas halifesini baskı altından kurtarmış ve bu baskı altından kurtarmasıyla Abbas halifesi ona Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını vererek dinle devlet işleri ilk kez Tuğrul Bey döneminde arkadaşlar ayrılmıştır. Sultan Alparslan ise arkadaşlar Kars'ın Ani Kalesi'ni almış, Abbas halifesi tarafından Ebul Fetih unvanı verilmiştir. Yetmemiş, Anadolu'nun kapılarını yurt açtığı savaş dediğimiz Malazgirt Savaşı'nı yapmış ve Malazgirt Savaşı sonrasında arkadaşlar Anadolu'nun hızlı bir şekilde Türkleşmesini sağlamıştır. Peki bunu nasıl sağlamıştır dersek, fetheden komutanlara fethettiğiniz yer sizin kılıç hakkınızdır diyerek Anadolu'nun hızlı bir şekilde İslamlaşmasını ve Türkleşmesini sağlayacak. Geldim Melikşah'a. Melikşah ise devleti en parlak dönemi yaşatmış ve bu Melikşah döneminde ise önemli bir vezir yaşamıştır. Peki kimdir önemli vezirim dersem, Vezir Nizamı Mülk'tür diyeceksiniz. Nizam-ı Mülk Batinilerle önemli mücadeleler vermiş, hatta Bağdat'a Nizamiye medreselerini açmıştır. Sultan Melikşah'ın ölümünden sonra devlet zayıflamaya başlarken devletin son hükümdarı kimdir dersem Sultan Sencer'dir. Sultan Sencer arkadaşlar Moğollarla yapılan Katvan Savaşı'nda mağlup olmuş ve Sencer'in ölümüyle birlikte Büyük Selçuklu Devleti tarih sahnesinden çekilmiştir. Ve irili ufaklı birçok Selçuklu devleti ortaya çıkacak. Bunların en güzellerinden bir tanesi Türkiye Selçuklu Devleti diyeceğiz. Yani yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si. A Y T'de arkadaşlar ya da T Y T'de bununla ilgili bir soru bekliyoruz. Peki kimleri bilmem lazım? Unutmuyorsun arkadaşlar, Malazgirt Savaşı'ndan sonra fethettikten sonra burada kuracağım beylikler benim için önemli. Kimlerdir dersek Danişmentliler, Çakabeyli, Saltuklular, Artuklular ve Mengücekler diyeceğiz. Devam ettim. Sonrasında da Türkiye Selçuklu Devleti diye ne yapacağız? Bileceksiniz. Danişmentlerin özelliği nedir dersek Anadolu'nun ilk medresesi olan Tokat Yağbasan Medresesi'ni yapacak. Çakabeyli ise arkadaşlar Türk tarihinin ilk denizci beyliği olarak bilinecek. Saltuklar ise arkadaşlar Anadolu'da kurulan ilk beylik ve aynı zamanda Diyarbakır Ulu Camisi'ni Saltuklar yapmıştır. Artuklar kendi içerisinde Mardin, Hasankeyf ve Harput Artukları olarak üçe ayrılmış ve buradaki en önemli adam El Ceziri diyeceksiniz. El Ceziri denge kurma ve sibernetin kurucusu olarak bilinmekte.
Mengücekler ise arkadaşlar özelliği nedir dersek şunu bileceğiz. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası en önemli noktalarından bir tanesidir ve UNESCO tarafından kültür miras listesine alınmıştır. Türkiye Selçuklu'ya geldiğim zaman arkadaşlar unutmuyorsunuz ilk olarak merkezi İznik'tir. Bakın neresi? İznik'tir. Haçlarla yapılan savaş sonrasında yenilmemle birlikte birinci Kılıç Arslan devletin merkezini Konya'ya ne yapmıştır? Taşımış ve devlet yıkılana kadar devletin merkezi Konya olmuştur. Devlet en parlak dönemini ise Alaaddin Keykubat zamanında yaşamış ve unutmuyorsunuz Anadolu'yu önemli ticaret merkezi haline getirmeye çalışmışlardır. Peki nereden anlıyorum? İşte Antalya fethedilecek, Sinop fethedilecek. Aynı zamanda arkadaşlar Anadolu'nun her yerine kervansaraylar, hanlar, hamamlar ne yapılmıştır? Yapılmıştır diyorsunuz Türkiye Selçuklu ile ilgili. Peki Türkiye Selçuklu'da bilmem gereken en önemli nokta nedir dersek Moğollarla yapılan arkadaşlar Köse Dağı Savaşı sonrasında Türkiye Selçuklu Devleti yıkılmış. Yıkılmanın öncesinde arkadaşlar Türkmenler Anadolu'da ilk kez ekonomik nedenlerden dolayı Baba İshak isyanını çıkartmışlardır. Ve sonrasında Köse Dağı Savaşı'yla Moğollar Anadolu'yu istila etmiş ve Anadolu'da ikinci beylikler ortaya çıkacak. İkinci beyliklerin ortaya çıkmasındaki en önemli faktör Osmanlı Devleti olacak aslında. Osmanlı Beyliği diyeceksiniz. T Y T A Y T'de arkadaşlar Beylikten Devleti Osmanlı siyaseti ile ilgili bir soru bekliyoruz aslında. Yani aslında yüzde seksen orasında gelme olasılığı yüksek. Peki arkadaşlar Osmanlı Devleti kuruluş dönemi dediğim zaman bu dönemdeki görüşleri bileceksiniz. İşte Halil İnalcık'ın, işte Fuat Köprülü'nün, Paul Wittek'in bu anlamda arkadaşlar kurulması ile ilgili görüşlerini, aynı zamanda kuruluş aşamasındaki önemli padişahları ve olayları bileceksiniz. Hemen şöyle kısaca bir geçelim ne, ne yapmış arkadaşlar. Osman Gazi döneminde Bizans'ta ilk savaş olan Koyunhisar Savaşı yapılmış ve aynı zamanda Osmanlı ilk parası olan bakır para yani mangır basılarak Osmanlı'nın ilk kadı ataması olan arkadaşlar kimdir dersek Dursun Fakih arkadaşlar ne yapılmıştır? Atanmıştır diyeceksiniz. Geldim Orhan Gazi döneminde devlet teşkilatlanmasına önem verilerek Osmanlı'nın ilk gümüş parası, ilk düzenli ordusu arkadaşlar. Aynı zamanda bu dönemde ilk cami, ilk medrese yine Orhan Gazi döneminde yapılarak aynı zamanda bileceğim önemli unsurlardan birisi de yine değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı da Orhan Gazi olacak. Birinci Murat'ta ise teşkilatlanma hız kazanacak ve Rumeli Beylerbeyliği kurularak arkadaşlar Osmanlı Devleti sınırlarını genişletmiştir. Yine bu süreç içerisinde Sazlıdere Savaşı sonrasında Edirne alınmış ve Edirne başkent yapılmış. Yorumu nasıl yapacaksın dersen Edirne'yi başkent yapmamızın temel sebebi fetihlere daha yakın ve kalıcı hale ne yapabilmek? Gelebilmek için Edirne başkent yapılacak. Haçlarla Osmanlı Devleti ilk savaşı olan Sırpsındığı Savaşı yapılmış ve Osmanlı Devleti büyük bir zafer kazanmış. Yetmemiş, Osmanlı Devleti'nde ilk kez bir padişah savaş alanında şehit düşmüştür.
Geldim arkadaşlar, Yıldırım Beyazıt'ı sorabilir. Yıldırım Beyazıt'ta bileceğin unsur nedir dersek Timur'la kendi arasında yapılan Ankara Savaşı. Ankara Savaşı'nda mağlup olmuş ve Anadolu'da Türk siyasi birliği büyük ölçüde sağlanırken Ankara Savaşı'yla bozulmuştur diyeceğiz. Yetmemiş arkadaşlar, Abbas Halifesi Yıldırım Beyazıt'a verdiği mücadeleden dolayı Sultanı İklimi Rum yani Anadolu diyarının sultanı unvanını ne yapmıştır? Vermiştir diyeceğiz. Geldim Dünya Gücü Osmanlı. Dünya Gücü Osmanlı'da arkadaşlar benim tahminime göre Fatih Sultan Mehmet Han'ı soracak. Fatih Sultan Mehmet Han dediğim zaman aklına direkt şu gelecek arkadaşlar. Merkezi otorite diyeceksin. Fatih Sultan Mehmet'le ilgili bir soru gelirse bunun sorunun cevabı arkadaşlar yüzde doksan merkezi otoriteyi ne yapmaktır? Güçlendirmektir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Fatih'in son seferi neresidir dersek Otranto seferi diyeceğiz. Yetmeyecek. Yine Otranto seferi öncesinde Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için önemli çalışmalar yaparken Osmanlı Devleti'nin ilk kanunnamesi alan Kanunnameyi Ali Osman yayınlamış ve müsaade usulü, kardeş katli, yine culus bahşişi ve sancak sistemi yasal hale gelmiştir. Yine Osmanlı Devleti İstanbul'u fethederek İstanbul'u da ne yapmıştır? Başkent ilan edecek. Yine Fatih'ten sonra arkadaşlar kimi bileceksiniz? Birinci Selim, yani diğer isminde arkadaşlar Yavuz Sultan Selim Han diyeceğiz. Yavuz Sultan Selim dediğim zaman sekiz yıllık arkadaşlar payitahtına seksen yıllık icra sığdırmış. Yetmemiş arkadaşlar, sadece yönünü, fetihlerin yönünü nereye çevirmiştir dersek doğuya çevirmiştir. Memlüklerle yapılan Mercidabık ve Ridaniye savaşları sonrasında halifelik makamı Osmanlı'ya geçmiş ve Osmanlı ilk halifesi de Yavuz Sultan Selim Han olmuştur. Geldim değerli arkadaşlarım. T Y T A Y T'de bizim tahminimize göre değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti, yani duraklama dönemi. Bakın M S Ö sınavında da arkadaşlar Koçu Bey Risalesi soru olarak ne yaptı bu sene? Geldi. Şimdi değerli arkadaşlar, duraklama dönemi aslında bir nevi Osmanlı Devleti'nin durduğu, yani fetihlerin hala devam ettiği, aslında sınırların en geniş sınırlara ulaştığı bir dönem olarak bileceğiz. Bu dönemin en önemli olayları nedir dersek, Vakayı Vakvakiye, yani otuz dört tane devlet adamının çınar ağaçlarında asılması ve aynı zamanda ikinci Osman Yeniçeriler tarafından şehit edilmesi dönemin en damga vuran olaylarından bir tanesidir. Yine Osmanlı Devleti arkadaşlar biliyorsunuz ki doğuda ve batıda en geniş sınırlara duraklama döneminde yaşayacak. Doğuda en geniş sınırlar dersem Ferhat Paşa, batıda dersem ise arkadaşlar aklınıza Bucaş Anlaşması olarak ne yapacağız bileceksiniz. Geldim milli mücadele hazırlık. Bakın ben bununla ilgili kesin bir soru bekliyorum. Ya T Y T'de ya da A Y T'de, ama bir soru geleceği garanti arkadaşlar. Milli mücadele döneminde neler soracak peki? Genelgeleri bileceksin. Mustafa Kemal'in izlediği yol güzergahını bileceğiz. Hazırlığı bileceğiz. Arkadaşlar neler oldu? Mondros Mütakeresini bil. Mondros Mütakeresinde yedi ve yirmi dördüncü maddeyi bil. Yetmeyecek. Mustafa Kemal'in bu süreç içerisinde izlediği yol güzergahı. Yani arkadaşlar Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, yine Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Ve yine temsil heyetinin Ankara'ya gelişini ne yapmalısın? Bilmelisin. Bunda en önemli olay Amasya Genelgesi'ni sorarsa arkadaşlar, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır sözüyle yola çıkabilir. Ve sen bu yola çıkarken şunu söyleyeceksin. İlk kez devletin rejiminin değişeceğinin sinyali verilirken yine değerli arkadaşlar ilk kez ulusal egemenlik kavramında Amasya Genelgesi'nde bahsedilmiştir. Erzurum dersem toplanış bölgesel alınan karar bakımından ulusaldır ve ilk kez manda ve himaye kavramı Erzurum Kongresi'nde reddedilmiştir. Sivas Kongresi'ne geldiğim zaman ise her açıdan ulusal olduğunu, bölgesel cemiyetlerin hepsinin tek çatı altında Anadolu ve Rumeli müdafaa hukuku olarak toplandığını, yetmeyecek yine arkadaşlar temsil heyeti tüm ulusu temsilen kurulacağını, manda ve himayeyi arkadaşlar ya istiklal ya ölüm parolasıyla kesin ama kesin reddettiğimizi ve Batı Cephesi Komutanlığı'na temsil heyetinin Ali Fuat Cebesoy'u atadığını bilmelisin. Geldim Kurtuluş Savaşı'na. Kurtuluş Savaşı'nda ÖSYM'nin en çok sevdiği cephe neresidir dersek Batı cephesidir diyeceksin. Batı cephesinde peki nereyi bileceğim arkadaşlar dersem? Birinci İnönü'yü bileceğiz. Birinci İnönü. Sonrasında arkadaşlar ikinci İnönü. İkinci İnönü'den sonra arkadaşlar Eskişehir neresi diyeceksin? Kütahya. Kütahya'dan sonra arkadaşlar geldim neresi diyeceksin? Sakarya ve en son olarak arkadaşlar büyük neresi diyeceğiz? Taarruz. Hemen sana bir gülücük işareti koyacağım. İnönü'yü gördüm, güldüm. Yine ikiyi gördüm, güldüm. Eskişehir'i gördüm, beni üzdüler. Sakarya'ya geldim, yine sevindim. Büyük Taarruz'a geldiğim zaman yine büyük bir sevinç katlayacak. Peki hepsinin özelliğini. Birinci İnönü dersen Milat diye kodla arkadaşlar. Milat bak Moskova, İstiklal Marşı, Londra Konferansı, Afgan-Türk Dostluk Anlaşması, Teşkilatı Esası. Yani bunlar birinci İnönü Zaferi sonrasında arkadaşlar gerçekleşen olaylar. İkinci İnönü'de ise Mustafa Kemal İsmet İnönü'ye telgraf çekecek. Siz orada düşmanı değil aynı zamanda halkın makus tarihini yendiniz diyecek ikinci İnönü Zaferi sonrası. Eskişehir Kütahya'da ağır bir mağlubiyet almamızla birlikte Türk ordusu Sakarya'nın doğusuna çekilmiş, Mustafa Kemal'e muhalefet artmış ve T B M M'nin takdiriyle Mustafa Kemal üç ay süreyle başkomutan olarak ne yapmıştır? Çıkmıştır diyeceksiniz. Yine yetmeyecek arkadaşlar, Mustafa Kemal Eskişehir Kütahya'da başkomutan seçildikten sonra arkadaşlar tekalifi milli emirlerini yayınlayacak. Yani orduyla halkın topyekün savaşa girmesini göreceğiz. Sakarya'da ise hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır, o satı ise bütün vatandır diyerek arkadaşlar Mustafa Kemal bizim tek çıkarımızın bağımsızlık olduğu vurgusunu yapmış ve Yunanlılar ağır bir mağlubiyet almıştır. Sakarya Savaşı sonrasında Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'yla Hatay harici Türkiye sınırı çizilirken yine İngiltere ile esir muabedelesi yani değişimi sözleşmesi, Ukrayna ile dostluk anlaşması ve Mustafa Kemal'e gazilik ve mareşallık unvanı verilmiştir.
Büyük taarruz ise ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri parolasıyla dokuz Eylül'de İzmir'de Yunanlıları döktüğümüz, denize döktüğümüz bir savaş olacak. Bu savaşın sonrasında Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla silahlı safa sona ermiş ve biz silah sıkmadan Yunanlıları dibe sokmuşuz. Peki nedir dip dersek? Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar silah sıkılmadan kazanılan yerlerdir diyeceksin. Lozan Antlaşması'nın özelliği nedir dersek? Lozan'da çözemediğimiz tek konunun Musul meselesi olduğunu ve iç politikada arkadaşlar Şeyh Said isyanının çıkmasıyla bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla Musul'un Irak'a ait olduğunu kabul edeceğiz. Geldim Atatürkçülük ve Türk İnkılabı. Arkadaşlar bakın unutmayın. Burada Atatürkçülük ve Türk İnkılabı dediğim zaman Atatürk'ün altı ilkesinde Mustafa Kemal'in bir sözünü verir ve bu sözün içerisinde Atatürk ilkelerinde neyi kastetmiştir dersi. Atatürk'ün altı ilkesi var ama her ilkesinde aslında kendi içinde bir şifresi var. Cumhuriyetçilik dersem siyaset, seçme seçilme, milli irade, demokrasi, daha sonrasında arkadaşlar kadınlara seçme seçilme haklarının, anayasa gibi kavramları görürsem bunun cevabı cumhuriyetçiliktir. Halkçılık dersem eşitlik, toplumsal arkadaşlar sınıfa yer verilmeyecek. Sonrasında geldim. Milliyetçilik dersem Türk, misak-ı milli, ulusal sınırlar, ulusal bağımsızlık gibi unsurları görürsek bunun cevabı milliyetçiliktir arkadaşlar. Unutmayın, milliyetçilikte kafatasçılık yoktur. İnsan ve insanlık sevgisi vardır. Geldim devletçilik. Devletin arkadaşlar uyguladığı ekonomik modeldir. Yani aslında devletin yaptığı ekonomik yatırımlar. İşte devletin banka kurması, devletin arkadaşlar işte atıyorum yabancılara ait olan işletmeleri satın alması, bunların hepsi devletçilik ilkesiyle yapılmıştır. Unutma, İş Bankası arkadaşlar özel bir banka olduğu için devletin yaptığı bir banka değildir. Ziraat Bankası da nitekim öyle. Ziraat Bankası Osmanlı'dan kalan bir bankadır. Ama arkadaşlar Sümer Bank, Etibank, Maden Bank gibi bankalar Türkiye Devleti'nin kurduğu bankalar diye adlandırabiliriz. Geldim arkadaşlar laiklik. Laiklik çok klasik bildiğiniz bir şey. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasının yanı sıra çağdaşlık ve bilimselliktir arkadaşlar, unutmuyorsunuz. İnkılapçılık ise hepsini kapsayan ve aynı zamanda dinamik olan, yine çağdaşlık ve bilimsellik üzerine yapılan çalışmalar olarak ne yapacağız? Bileceksiniz değerli arkadaşlar. Biz bunları bekliyoruz. Şimdi sizin için çok güzel arkadaşlar bir ödüllü soru bırakıyorum. Cevapları yorum kısmına bekliyorum. Arkadaşlar umarım ki güzel sonuçlar alacaksınız. Umarım ki bu videodaki tahminlerimizden bir kısmı belki gelecek, belki gelmeyecek. Ama unutmayın, ne yapıyorsak sizin için yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın değerli arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hiçbir şekilde sınava girerken canlarınızı sıkmayın. Stres yapmayın. Biliyoruz iki saatle hayatınız belki arkadaşlar şekillenecek. Ama unutmayın, zafere giden sizsiniz ve o zaferi siz kazanacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.